Bugünkü dersimizde ekosistem ekolojisini beraber işleyeceğiz. Öncelikle ekoloji nedir? Buradan başlayalım. Arkasından ekosistem nedir? Bunlar üzerinde duralım. Ekoloji, canlıların birbirleriyle ve çevreleriyle olan ilişkilerini inceleyen bilim dalına biz ekoloji diyoruz. Canlıların birbirleriyle ve çevreleriyle olan ilişkilerini inceleyen bilim dalına ekoloji denir. Ekosistem dediğimizde ise canlı artı cansız çevredir. Yani canlılarla cansızların birlikteliğinden oluşan yapıdır. Ekosistemde canlıları etkileyen faktörler dediğimiz zaman biz abiyotik faktörler ve biyotik faktörler olarak iki kısımda inceliyoruz. Ekosistemde canlıları etkileyen abiyotik faktörler, yani cansız öğeler, ışık, iklim, sıcaklık, su, ortam pH'ı, toprak, mineral, bunların hepsi abiyotik faktörler içerisinde incelenir. Canlılardaki biyotik faktörler ise üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılar şeklinde incelenir. Üreticiler dediğimiz kendi besini kendisi üretebilen canlılar. Tüketiciler dediğimiz besinlerini dışarıdan hazır olarak alan canlılar. Ayrıştırıcılar dediğimizde ise organik maddeleri ayrıştırarak temel ürünler olarak tabiata tekrar geri dönüştüren heterotrof canlılar, yani bakteri, mantar, bunlar aklımıza gelecek. Canlılarda beslenme şekillerine baktığımız zaman ilk olarak ototrof beslenmeye bakıyoruz. Ototrof beslenme deyince öncelikle ototrof beslenmeden biz ne anlamalıyız? Kendi besinini kendisi üretebilen canlılara biz ototrof canlılar diyoruz. Kendi besinini kendisi üretebilen canlılara ototrof canlılar diyoruz. Yani bir başka ifadeyle inorganik maddeleri organik maddeye çevirebilirler. Biz iki tip ototrofluktan bahsediyoruz. Bunlardan bir tanesi fotoototrof beslenme, diğeri ise kemoototrof beslenmedir. Fotoototrof beslenme deyince ışık enerjisi ve klorofil pigmenti sayesinde, ışık enerjisi ve klorofil pigmenti sayesinde inorganik maddelerden organik madde üretilmesine biz fotoototrof beslenme diyoruz veya fotosentez diyoruz. Baktığımız zaman bazı bakteriler, öglena, bitki bu reaksiyonları ne yapabiliyor? Gerçekleştirebiliyor. İşte bitkilerde, siyanobakterilerde, öglenada karbondioksit artı su, elbette ki ışık ve elbette ki klorofilin sayesinde besin artı oksijene dönüşüyor. Kükürt bakterilerinde ise karbondioksit artı H2S yine ışık ve klorofil sayesinde besin artı kükürte dönüşmüş oluyor.
Kemototrof beslenme ise arkadaşlar bu sefer ışık enerjisi değil de kimyasal enerji yardımıyla inorganik maddelerden organik madde sentezlenmesine biz kemototrof beslenme diyoruz. Klorofil ve ışık bunlarda kullanılmaz. Bu yüzden gece gündüz besin üretimi devam eder. Kemosentez yapan canlı kesinlikle prokaryottur arkadaşlar. Ökaryotlarda kemosentez yapabilen canlı grubu bulunmaz. Üretici canlılardan sonra, yani ototrof canlılardan sonra bir de hem ototrof hem heterotrof beslenme vardır. Hem ototrof hem heterotrof beslenen canlılar böcekçil bitkiler ve öglenadır. Böcekçil bitki azotça fakir topraklarda yaşar. Azot ihtiyacını karşılayabilmek amacıyla böceği yakalar. Böceğin sadece proteinlerini sindirerek oluşan amino asitleri hücrelerine alırlar. Tabi bu olay hücre dışında gerçekleştirir bu sindirim olayı. Bu yönüyle heterotroftur. Yani böceğin proteinlerini hücre dışında sindirip amino asitlerini aldığı için bu yönüyle heterotroftur. Baktığımız zaman böcekçil bitki geri kalan organik maddeleri kendisi üretebilir. Bu yönüyle de ototrof özellik göstermektedir. Bir diğeri ise öglena. Öglena dedik ki yine hem ototrof hem heterotrof bir canlı. Işık altında fotosentez yapar. Karanlıkta ise besinlerini dışarıdan hazır olarak alır. Bu yüzden arkadaşlar yine hem ototrof hem heterotrof grubunda incelenir. Kloroplast taşır, klorofil taşır, ışık enerjisini kullanır diyebiliriz. Üçüncü olarak biz heterotrof beslenmeden bahsediyoruz. Heterotrof beslenme deyince besinlerini dışarıdan hazır olarak alan canlılara heterotrof canlılar denir. Bunlar inorganik maddeyi organik maddeye çeviremezler. Ancak inorganik madde kullanırlar. Demek ki inorganiği organiğe çevirmek ayrı bir kavram. İnorganik madde kullanmak ayrı bir kavramdır. Tüm canlılar inorganik madde kullanır. İşte su, bütün canlıların ihtiyaç duyduğu bir inorganik maddedir. Mineraller, bütün canlıların ihtiyaç duyduğu inorganik maddedir. Ancak inorganiği organiğe heterotrof canlılar çeviremezler. Heterotrof beslenmenin 3 alt başlığını göreceğiz. Bunlardan birincisi holozoik beslenme. Arkadaşlar holozoik beslenme hayvanlar aleminde görülen beslenme şeklidir.
Yani holozoik beslenmede besinler katı parçacıklar halinde alınıp sindirim sisteminde yapı taşına çevrilir. Eğer bitkilerle besleniyorsa biz buna otçul yani herbivor. Eğer etle besleniyorsa etçil yani karnivor. Hem otla hem etle besleniyorsa buna da hem etçil hem otçul yani omnivor adını veriyoruz. İkinci olarak çürükçül yani saprofit beslenme görüyoruz. Saprofit canlılar bitki ve hayvan artıklarını ayrıştıran canlılardır. Saprofit canlılar hücre dışı sindirim yaparlar. Madde döngülerinde önemli rol oynarlar. Saprofit canlılar bakteri veya mantar olabilir. Bakteri ve mantardır. Bakteriler malum prokaryot, mantarlar ökaryot. O yüzden sorularda saprofitlerin tamamı prokaryot falan derse veya tamamı ökaryot derse bunları doğru kabul edemeyiz. Ve son olarak da üçüncü olarak da biz simbiyoz yaşamdan bahsediyoruz. Simbiyoz yaşam dediğimiz iki farklı türün birlikte yaşamasına biz simbiyoz yaşam deriz. İki farklı türün birlikte yaşamasına simbiyoz yaşam deriz. Bunları bu şekilde özetleyebiliriz. Böylelikle canlılarda beslenme şekillerini tamamlamış olduk. Bir dahaki derse görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.